Ermenistan'ın başkenti Erivan, Ağrı Dağı'nı bütün ihtişamıyla görecek kadar Türkiye'nin yakınında. Ama coğrafi olarak ne kadar yakınsa, siyasi olarak da bir o kadar uzak. Bu uzaklığın en büyük nedeni ise bin dokuz yüz on beşte yaşananlar. Erivan'daki bu anmaya katılanlarla sınırın diğer tarafında bin dokuz yüz on beşe bakış tamamen farklı. Aralarında böylesine zor bir tarihi mesele bulunan bu iki ülke, ilişkilerini normalleştirmek için şimdilerde yeniden bir süreç başlattı.
Եվ մեր հետ միասին ասեք. Ստոպ Նիկոլ։
Sadece bin dokuz yüz on beş olayları değil, ekonomik dengeler, Türkiye-Azerbaycan yakınlığı ve Ermenistan'daki iç siyaset gerilimleri bu sürecin çetin olacağını vaat ediyor.
Լսում է, այլևս երբեք թուրքի լամուկը հային չի իշխի, առանց թուրքի Հայաստան։
Peki Ermenistan halkı Türkiye'ye ve Türkiye ile normalleşmeye nasıl bakıyor? B B C Türkçe ekibi bu sorunun cevabını Ermenistan'da aradı.
They need to acknowledge the fact of the genocide.
I cannot be in a proper relationship with a nation who tried to kill not only me, but the ancestors and everyone and the youngsters.
Այսինքն թուրքերը մեզ պարտք են։ Մենք հողատեր ենք եւ պահանջատեր ենք։
I really, really like whatever is happening between Armenian government and uh, Turkish government right now.
Նման խոշոր տնտեսության հետ բաց հարաբերությունը, իմ կարծիքն է սա, իմ կարծիքով անպատրաստ է։
Son normalleşme sürecine gelmeden önce biraz geçmişe uzanalım.
Հայաստանի Հանրապետության Գերագույն խորհուրդը հռչակում է Հայաստանի Հանրապետությունը անկախ պետություն։
Günümüzdeki Ermenistan Devleti Sovyetler Birliği dağılırken bin dokuz yüz doksan birde kuruldu. Türkiye, Ermenistan'ı ilk tanıyan ülkelerden biri oldu. Ankara, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki birinci Dağlık Karabağ Savaşı'na tepki olarak bin dokuz yüz doksan üçte Ermenistan'la arasındaki sınır kapılarını kapattı ve ülkeye doğrudan ticareti de sonlandırdı. iki bin sekizde iki ülkenin ilişkilerinin geliştirilmesi amacıyla İsviçre'nin arabuluculuğunda bir süreç başlatıldı. İki ülkenin cumhurbaşkanları ilk kez bu dönemde karşılıklı ziyaretlerde bulundu.
Türkiye'nin Ermenistan'la imzaladığı protokollerin keyfiyeti bugün iktidarı elinde tutan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne aittir.
iki bin dokuzda Zürih protokolleri imzalandı. Ancak protokoller uygulanamadı. Bu süreçte özellikle bin dokuz yüz on beş olayları ve Dağlık Karabağ sorununa farklı yaklaşımlar rol oynadı. Taraflar protokollerin uygulanamamasından birbirlerini sorumlu tuttu ve sonrasında uzun bir sessizlik dönemi yaşandı.
iki bin yirmiye gelindiğinde ikinci Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ankara Bakü'ye büyük destek oldu. kırk dört günlük savaş Rusya'nın arabuluculuğundaki bir anlaşmayla sona erdi. Anlaşma Ermenistan'ın yenilgisi olarak yorumlandı.
Batılı emperyalistlerin gaz vermesiyle bir yere varılmayacağı görülmeli. Düşmanlık yerine iyi komşuluk temelinde ilişkiler yeniden ele alınmalıdır. Ermenistan halkı Karabağ'da yaşananlardan ders çıkarırsa bu bölgede yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır.
iki bin yirmi birde Türkiye ve Ermenistan doğrudan görüşmeler için birer temsilci atadı ve yeni bir normalleşme süreci başlattı. Taraflar görüşmeleri ön koşulsuzluk mesajlarıyla devam ettiriyor. Ermenistan kamuoyunda bu süreçle ilgili ortak bir görüş yok.
Ոչ միանշանակ են, կան տարբեր տրամադրություններ կապված Հայաստան-Թուրքիա կարգավորման հետ։ Ի դեպ, սա նոր բան չէ, միշտ երբ որ խոսք է գնացել հայ-թուրքական կարգավորման մասին, ապա Հայաստանում, կարծում եմ նաև Թուրքիայում ոչ միանշանակ են սա ընկալել։
Ermeniler her yıl yirmi dört Nisan'da bin dokuz yüz on beş olaylarında ölenleri anıyor. bin dokuz yüz on beşe bakış iki ülke arasındaki en kritik konulardan. Erivan yaşananları soykırım olarak görürken Türkiye ise iki taraftan da insanların öldüğü trajik bir süreç olarak ele alıyor. Anma alanında konuştuğumuz herkes Türkiye'den bin dokuz yüz on beşi soykırım olarak tanımasını istiyor.
Ben soykırımın üçüncü neslinden geliyorum. Bizim evde konuşulan bir dildi Türkçe. Babam taraf Adana Gavurdağlı, öyle diyorlar. Anam taraf dört yollu. İki hükümet arasında normalleşme olmalı. Sınırlar açılmalı, yollar açılmalı. Ama halklar da birbiriyle barışmalı. Bu mesele bitmeli. Türkiye Ermeni soykırımını tanımalı. Ve bundan sonra bence halklar arasında normalleşme olabilir.
I hope and I believe that we have to finally reconcile, and also forgiveness is important, but they need to acknowledge the fact of the genocide.
I really, really uh, like whatever is happening between Armenian government and uh, Turkish government right now. That's nothing to do all whatever is happened, that different cause. When they start the nations together, he can be solved lots of things. We believe that. In the future, we Turkish and Armenian people, let's be together. That much I can say. Welcome, welcome to our nation.
They always say, Turks, I mean, officially, the government, we uh, want to normalize the ties and everything. But then when it comes to negotiations, they uh, suddenly just come up with some, you know, prerequisites, preconditions, which are mainly connected with Azeris and the situation in Artsakh.
Ermenistan'la başlattığımız, Azerbaycan'ın da desteklediği
Can Azerbaycan'la istişare.
Can Azerbaycan'la istişare ediyoruz.
Can Azerbaycan'la birlikte koordine ederiz, birlikte karar veririz, birlikte adım atarız.
Ermenistan'da konuştuklarımızın en hassas olduğu konulardan bir diğeri de Azerbaycan meselesi. iki bin yirmideki savaşın Erivan'ın kayıplarıyla sonuçlanması toplumda büyük bir çöküntü yaratmış durumda. Bugün ülkenin dört bir yanında savaşın yansımalarının sürdüğünü görmek mümkün.
Ընդհանրապես կարող ենք ասել, թուրքական անվերապահ աջակցությունը Ադրբեջանին, դա մտահոգում է Հայաստանին, մասնավորապես հետպատերազմական իրավիճակում տեսնում ենք, որ Թուրքիան նույնպես ցանկանում է այսպես կոչված Ադրբեջանի հետ Nahcivani միջանցք բացել, որը խնդրահարույց է Հայաստանի եւ
Now, those who are not opposing to this normalization, they are not that much optimistic as before, before because the world was absolutely different, the region was absolutely different, there was no forty-four day and Turkish engagement in, in that war backing uh, Azerbaijan.
Türkiye ile normalleşme ile ilgili kaygıları olanlardan bazıları buna gerekçe olarak Türkiye'nin savaştaki Azerbaycan desteğini gösteriyor.
Being an Armenian and being by my roots from Artsakh, from Hadrut, I cannot be in proper relationship with a nation who tried to kill not only me, but the ancestors and everyone and the youngsters. So I'm not okay for it. I'm with that. Even if the government agrees, still in my heart, I will be against that.
By the time Azerbaijan and the Turkish government is backing up Azeris to get the lands of Artsakh, the Shushi, the Kelpachar, all of these countries, we do not accept that normalization.
Those who are opposing to the process right now, they think that it's a continuation, it's, it's, it's another opportunity for Turkey or, and, and for Azerbaijan uh, to solve these issues in the interest of Azerbaijan. That is why uh, we have to receive more clear uh, messages on Turkish side to decrease this uncertainty, this entropy.
Erivan ve Ankara arasındaki normalleşmenin önemli sac ayaklarından biri ekonomi. Burası Ermenistan'ın ikinci büyük kenti Gümrü.
Kars'a açılan sınır kapısı bu kentte yer alıyor. Buradan Kars'a uzanan bir tren yolu var. Aradaki Akyaka Demiryolu sınır kapısı tıpkı Iğdır'daki Alican Karayolu sınır kapısı gibi kapalı. Türkiye sınır kapılarını açarsa Gümrü, ticari hareketlilikten en fazla etkilenecek yerlerden biri olacak. Gümrü sokaklarında da farklı görüşler var.
Կա վախ, բայց նաև կա գիտակցում, որ հարատև չորս չորս երկրից մենք հիմա սահմանները փակ են երկուսի հետ։ Շատերը նաև գիտակցում են, որ տնտեսապես մեր երկիրը երկար նման ձև երկար չի կարող շարունակել։ Ես կարծում եմ, որ եթե հարցնեք մարդկանց, իրենք մեծամասամբ կասեն, չէ, դեմ են նման սահմանի բացմանը, բայց եթե սահմանը բացվի առանց մարդկանց հարցնելու, ոչ ոք դեմ չի լինի ու կհարմարվեն արդեն նոր կյանքին։
Դե իմ կարծիքով հասարակ բնակչության վրա ընդհանրապես չի ազդելու, գործա գործատերերին, անհատ բիզնեսմեններին կարող է լավ լինի, բայց ընդհանուր փոփոխություն ես ես չեմ տեսնելու։
Իմ կարծիքով, սամ, իմ անձնական կարծիքով, իհարկե սահմանների բացումից իմ անձնական կարծիքով մեր տնտեսությունը կտուժի։ Այսօր անպատրաստ են։ Նման խոշոր տնտեսության հետ բաց հարաբերությունը իմ կարծիքն է սա, իմ կարծիքով անպատրաստ են։
Շատ է նշվում այն մասին, որ թուրքական շուկան բավականին մեծ է եւ հայաստանյան շուկայի հետ մրցակցության խնդիր կա։ Սա նույնպես բավականին խնդրահարույց, այսինքն մտահոգիչ հարցերից է եւ կարծում եմ, որ այստեղ պետք է հետազոտություններ կատարվեն, թե ինչ հեռանկարներ կամ ինչպիսի հնարավորություններ այն կարող է ունենալ։
Halihazırda iki ülke arasında doğrudan ticaret yok. Ancak Ermenistan'da farklı sektörlerdeki çeşitli Türk markalarıyla karşılaşmak mümkün. İki tarafta da bazı iş çevreleri normalleşmeye en yakın kesimler arasında görülüyor. Ancak Ermeni tarafında kaygılar da var.
A lot of Armenians, they really understand the importance of the deblockade of Armenia, the importance of the communication for the, for the business, and uh, no one argues that, you know, Armenia will not benefit or Armenian businesses or Armenian society will not benefit from, from this. No, the problem is on the other level, because security, unfortunately, is opposed to other agendas like uh, business, economy, et cetera.
Արցախն ու Հայաստանը պետք է լինեն պաշտպանված, մեր ամբողջ ազգը մեկ բռունցք դարձած, բռունցքներդ վեր, մեջքներդ ուղիղ, մեր պայքարն արդար է, մեր ընթացքն անկասելի, որովհետև այլևս երբեք, լսում եք, այլևս երբեք հայոց աշխարհում թուրքի լամուկը չպետք է իշխի առանց թուրքի Հայաստան, առանց թուրքի։
iki bin on sekizdeki Kadife Devrimi olarak adlandırılan süreçle iktidara gelen Başbakan Nikol Paşinyan, son dönemde muhaliflerinin yoğun protestolarıyla karşı karşıya.
Protest started after the speech of Mister Pashinyan in Armenian parliament when he spoke about the possible, you know, uh, decrease of the status of uh, Republic of Artsakh. Ordinary people who come here, they have one main, you know, quest. Future of Artsakh should be decided by the people of Artsakh. And in any case, Artsakh should not be uh, part of uh, Azerbaijani Republic.
Muhalifler, Türkiye'nin Bakü'ye desteği nedeniyle Azerbaycan meselesi ve Türkiye ile yakınlaşmayı yer yer bir arada ele alıyor. Muhalif milletvekili Artur Vanetsyan, kırk dört günlük savaşta Ankara'nın pozisyonuyla Bakü'nün Ermenistan ve Nahcivan üzerinden Türkiye'ye Zangezur koridoru açma projesini eleştiriyor. Ayrıca Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Uruguay'da Ermeni protestoculara bozkurt işareti yapmasını ve Zafer Partisi'nin meclise verdiği iki ülke arasındaki sınır kapısının adının Talat Paşa olarak değiştirilmesi önerisine de tepki gösteriyor.
Մենք ի սկզբանե հայտարարել ենք, որ դեմ չենք Թուրքիայի հետ հարաբերությունների կարգավորմանը։ Փաշինյանը որպես Հայաստանի Հանրապետության վարչապետ չի ներկայացնում թուրքա, թուրքական կողմին կարգավորման համար, այլ ասում է, որ պետք է հարաբերությունները կարգավորենք առանց նախապայմանների, բայց իրականում մենք տեսնում ենք, որ կան նախապայմաններ եւ այդ նախապայմանները ի վնաս Հայաստանի Հանրապետության են։ Բայց Թուրքիայի հետ հարաբերությունների կարգավորումը չի կարող լինել միակողմանի զիջումների արդյունքում Հայաստանի կողմից իրականացվող։
Ահա հիմնականում կարելի ասել, որ այսպիսի մտահոգություններ կան հայ հասարակությունում, բայց առհասարակ կարծում եմ, որ ընդհանրապես մեծ հաշվով հայ հասարակությունը կարծում եմ պատրաստ է Թուրքիայի հետ հարաբերությունների կարգավորման։ Մարտավարությունը կամ հեռանկարն այն է, որ կողմերը գնան առանց նախապայմանների բանակցությունների եւ շատ հարցեր կամ գուցե ընթացքում լուծվեն լռելայն ձևով կամ որոշ հարցերի պատասխաններ փորձեր փորձի տրվի բանակցային ձևաչափով, այսինքն։
Peki Ermenistan yönetimi Türkiye ile devam eden süreci nasıl değerlendiriyor? Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Vahan Hunanyan, konuyla ilgili sorularımızı yazılı olarak yanıtladı. Hunanyan, Erivan'ın normalleşmeyi ön koşulsuz olarak savunduğunu, bunun hükümet programında da yer aldığını söylüyor. Görüşmelerin gelişiminden bahseden Ermeni yetkili, şu ana kadar somut bir ilerleme sağlandığının söylenemeyeceğini belirtiyor. Hunanyan, sürecin somut adımlarla hızlanması gerektiğini savunuyor.
İki ülke arasındaki görüşmeler sürerken İstanbul ve Erivan arasındaki doğrudan uçak seferleri uzun zaman sonra yeniden başladı. Şimdi yeni adımların neler olacağı merak ediliyor. Hem Erivan hem de Ankara normalleşme süreciyle ilgili olumlu mesajlar veriyor. Sürecin nereye evrileceğini öngörmek zor. Ancak normalleşmenin kısa ve kolay bir süreç olmayacağını tahmin etmek güç değil.